Şimdi de bir başka ayeti kerimeye dikkat kesilelim. O her şeyi kuşatacak olan kıyametin haberi sana geldi mi? Yüzler var ki o gün eğilmiş, zillete bürünmüştür. Çalışmış, yorulmuştur. Kızışmış bir ateşe girer. Onlara kızgın bir kaynaktan su verilir. Onlar için kuru bir dikenden başka yiyecek de yoktur. O da ne besler ne de açlığı giderir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennem ateşi hakkında şöyle buyurmuşlardır. Cehennem ateşi 1000 yıl yakıldı. Öyle ki kıpkırmızı oldu. Sonra 1000 yıl daha yakıldı. Öyle ki beyazlaştı. Sonra 1000 yıl daha yakıldı. Şimdi o siyah ve karanlıktır. Cehennem ateşi katran gibi siyah ve gece gibi karanlıktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'den cehennem ateşini kendisine tarif etmesini istemiş. O da onu şöyle tarif etmiştir. Allahü Teala'nın emriyle ateş 1000 sene yakılıp kıpkızıl hale getirilmiş, sonra 1000 sene yakılıp sapsarı hale getirilmiş, sonra 1000 sene daha yakılıp simsiyah hale getirilmiştir. Böylece o şimdi ışıksız, karanlık, çok sıcak ve yakıcı bir ateştir. Onun içinde yanan bir insan yerdekilere gösterilseydi, bunların hepsi onun kötü kokusundan ve korkunç manzarasından bayılıp ölürlerdi.
Şimdi Ebu Derda Hazretleri tarafından rivayet edilen uzunca bir hadisi şerifi nakledeceğiz. Bu hadisi şerifin yarısı ayet-i kerimelerden oluşmaktadır. Cehennem ehline açlık musallat edilir. Bu içinde bulundukları azaba eşit dereceye ulaşır. Açlığa karşı yardım talep ederler. Onlara besleyici olmayan ve açlığı gidermeyen dikenli bir ot verilir. Onlar tekrar yiyecek isterler. Bu sefer de boğazda tıkanıp kalan bir yiyecek verilir. Bu da boğazlarında takılır kalır. Ne ileri geçer ne de geri gelir. Onlar dünyadayken bu durumda bir içecekle takılan lokmaları kaydırdıklarını hatırlarlar ve bir içecek isterler. Kendilerine demir kancaları bulunan kaplarda kaynar sular verilir. Bu kaplar yüzlerine yaklaştırılınca yüzlerini dağlayıp atar. Su karınlarına girince içlerini paramparça eder. Onlar, cehennemin bekçilerini çağıralım, belki azabımızı biraz hafifletirler derler. Onları çağırırlar. Melekler onlara, size peygamberleriniz bu halleri açıklayan haberleri getirmemiş miydi derler. Onlar, evet getirmişti ama dinlemedik derler. Bunun üzerine cehennemin bekçileri, siz isteyin durun. Ancak kâfirlerin istekleri burada boşadır derler. Cehennemlikler bekçilerden ümidi kesince, cehennem zebanilerinin başı olan Malik'i çağıralım derler. Malik gelince, ey Malik, söyle de Rabbin bizim hakkımızda ölüme hükmetsin derler. Malik de onlara, hayır, siz burada ebedi kalıcılarsınız diye cevap verir. Hadisin ravilerinden Ameş rahimehullah der ki, bana bildirildi ki cehennemliklerin Malik'e yalvarmalarıyla Malik'in onlara verdiği cevap arasında 1000 yıllık zaman geçecektir.
Cehennemlikler bu sefer aralarında Rabbinize dua edin. Sizin için ondan daha hayırlı kimse yoktur diyecekler ve şöyle yalvaracaklar: Ey Rabbimiz! Bedbahtlığımız bize galebe çalmıştı. Biz gerçekten sapıtmış kimselerdik. Ey Rabbimiz! Bizi bundan çıkar. Eğer yine küfre dönersek artık hiç şüphesiz ki zalimlerden oluruz. Rab Teala onlara şöyle der: Cehennemin içine yıkılıp gidin. Benimle bir daha konuşmayın. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamla dedi ki, bu cevap üzerine cehennem ehli her türlü hayırdan ümitlerini keserler, hıçkırmaya, nedamet etmeye, dövünüp yırtınmaya başlarlar. İşte ey nefsim, günahkârların gireceği ateşin mahiyetini bir nebze de olsa işittin. Yiyecekleri dikenli otu ve boğazlarında kalan ve bir türlü yutulamayan bitkiyi öğrendin. İçecekleri kaynar sudan haberdar oldun. Cehennemden kurtulmak için cehennemin meleklerine ve Cenab-ı Hakk'a nasıl yalvardıklarını duydun. Rabbimizin onlara benimle bir daha konuşmayın hitabını işittin. Ey nefsim! Bütün bunlardan sonra hala günah işlemeye devam mı edeceksin? Hala isyanda ısrar mı edeceksin? İşittiğin azaba dayanabilir misin? Bu azabı işitmeye bile dayanamıyorsun. Nerede kaldı azabın kendisine dayanmak? Bugün ölüm seni yakalasa pişmanlığını tasavvur edebilir misin? Duyduğun ve işittiğin haberler haktır ve hakikattir. Allah'ın vaadi haktır. Cehennem haktır. Azap haktır. Ateş haktır. Gel tövbe et. Gözyaşı dök. Af dile ve bir daha günah işlememeye söz ver. Rabbimiz gafurdur ve kerem sahibidir. Günahımızı affeder ve bizi kendine kul kabul eder.